Merhaba Kova burcu ve özellikle de yükselen burcu Kova olanlar, Kasım 2024'ün gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hem WhatsApp iletişim hattımı hem de Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benim iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Kasım ayına. 1 Kasım'da Akrep Burcu'nun 9 derecesinde bir yeni ayla Kasım ayına başlıyor olacağız. Kariyer ve iş hayatı ile ilgili konularınıza bir hareketlenme getirecek bu yeni ay. Yeni bir statü, yeni bir mevki, yeni bir kariyer rotası ya da iş koşturmacalarınızda hayatınızda böyle sizi daha iyi mevkilere taşıyacak yeni bir yol ayrımına gelmiş de olabilirsiniz. Kişi burada böyle hayatıyla ilgili büyük bir ivme kazanacağı bir kararın arifesinde olabilir. Bu konuların tamamını ilgilendirecek bir noktada bir yeni ay, taze bir başlangıcınız var. Bu dönem anne, annenin sağlığı, hayatıyla ilgili yeni gelişmeler olabilir. Otorite figürleridir burası. Patronunuz, müdürünüz, buradaki ilişkilerde bir takım beklentileriniz var ise bu beklentilerle bağlantılı bir beyan, bir durum böyle artık konuşuluyor, masaya yatırılıyor ve burada bu konularla ilgili yeni gelişmeler belirleniyor olabilir. Bu konular kısacası biraz aktive olacak bu yeni ayla birlikte. Aynı zamanda bir medeni durum değişikliği verebilir burası, evlenmek ya da boşanmak gibi böyle hayata dair statünüzle ilgili bir değişim durumu da sunabilir ya da işle ilgili örneğin uzman olmaktır ya da bir tık daha öteye taşıyacak bir ünvanı hani tam arifesinde olabilirsiniz. 9 derece yakın bir gezegeniniz var ise daha yoğun etkilenirsiniz. Aynı zamanda bu derece Vedik sistemde Svati Nakshatrası'na denk gelen bir derece. Ve bu derece diyor ki kişinin hayata dair kararlarında biraz daha pasif olabileceğini ya da almış olduğu kararları hani icraata dökmek ya da bir şekilde hani o kararlara riayet etmek ve uygulama konusunda biraz daha böyle enerjisinin daha minimal olacağını söylüyor. Çünkü burada hem Mars Yengeç gibi düşük bir burçta olacak hem de bu derece aslında daha böyle enerjinin minimal olduğu ya da enerjimizi çok toparlayamama etkisi sunabiliyor. Bir de mevcut düzende aman böyle ağzımın tadı bozulmasın, aman rutin düzenim çok da değişmesin tarzı bir duyguya çekiliyor olabilirsiniz. Bu duygulara çekilmemekte de aslında fayda var. Yani o enerjinizi diri tutmanızı öneririm. Çünkü bir sorumluluk belki kişinin enerjisini minimal seviyeye taşıyordur. O sorumluluğa çok odaklanmak daha büyük fırsatların önüne geçiyor olabilir. O nedenle küçük sorumluluklar ya da kariyerle ilgili enerjinizi böyle diri tutmak, küçük sorumlulukları biraz göz ardı etmek size daha iyi gelecektir. Çünkü bu dönem böyle enerji ne kadar diri ise kariyer yolunda o kadar önemli bir yol ayrımının tam böyle arifesinde olacağınızı söylüyor. Sonra ilerliyoruz. 15 Kasım'da Boğa burcunun 24 derecesinde bir dolunay gerçekleşiyor olacak. Bu dolunay yaşam alanlarınızı biraz ilgilendiriyor. Evinizde bir tadilat, düzen ya da evle ilgili konularda bir gayrimenkul almak ya da satmakla ilgili konularda bir aktive durum olabilir.
Bu dönem evimizde bir tadilat, düzen olabilir ya da evle ilgili yaşam alanlarınızla ilgili bir şeyleri düzenleme ihtiyacı hissediyor olabilirsiniz. Bu konular da yine aktive olacaktır. Bu dönem babanın hayatı, sağlığı ile ilgili konularda artık bir süreç tamamlanıyor da yine olabilir. Miras konuları, gayrimenkul, arsa, arazi, böyle alım satım ve bunlarla ilgili konularda da yine netleşen ya da mevcut süreçlerinizde kafanızdaki bir kargaşa var ise bu kargaşa artık netleşecektir. O belirsiz atmosfer bu dolunayla böyle daha net bir hal alacaktır. Uranüs kavuşumlu olduğu için olaylar çok hızlı gelişecektir. Bir de derecesi Vedik sistemde Kritika Nakşatrası'na denk geliyor. Batı sistemi de Kapulus sabit yıldızına denk geliyor. Burada biraz fazla madde odaklı olabileceğinizi, daha materyalist bir düşüncede olacağınızı söylüyor. Babanın gözle ilgili sağlık sorunlarını verebilir. Bir de biraz daha sert ve acımasız bir yapınız olabilir. Örneğin bir hani mülk satmak ya da mülkle ilgili bir durum söz konusu. Hani burada çok katı, çok hani fiyatınız çok net ve katı olabilir. Çok isteyen biri var örneğin. Siz burada ona daha sert bir hani muamele gösteriyor olabilirsiniz. Bunları da yine verebiliyor bu derece. 24 derece yakın bir gezegen var ise daha yoğun etkilenirsiniz. Geliyoruz Merkür Retrosu'na. Ayın 26'sından itibaren 15 Aralık'a kadarki zaman diliminde Merkür Yay burcunda retro bir hareketi olacak. Sizin arkadaş çevre ilişkilerinizde bir takım iletişimsel sorunların getirdiği gönül kırgınlıklarına açık bir dönemi gösteriyor. Bu dönem özellikle kişi arkadaşlar, sosyal çevre ilişkileri, büyük kardeş ya da büyük kuzenle bağlantılı olarak iletişimsel sorunlar yaşayabilir. Ya da burada belki geçmişten bir arkadaş tekrar hayatınıza geliyor olabilir. Geçmişten bir durum tekrardan gündeminize gelebileceğini, geçmişten bir idealiniz var ise örneğin geçmişte çok planladığınız ancak harekete geçemediğiniz ya da bir şekilde o fırsatı kaçırdığınız bir durum var ise idealleriniz konusunda o fırsat da tekrardan hayatınıza gelebilir ya da geçmiş bir arkadaş tekrardan hayatınıza gelebilir bu retro ile. Burası sosyal çevre, arkadaşlar, ilişkiler ve buradaki tüm gündemlerinizde iletişimsel sorunları aktive edebiliyor. İdealleriniz konusunda da yepyeni idealleri çekilmek yerine geçmişteki hani bir şekilde vakıf olduğunuz, bildiğiniz alan ve sektörler konusunda girişimde olmanızı öneririm. Merkür Retrosu'nda biraz zihin tutuklu olabiliyor. Çok hani mantıklı kararlar alamayabiliyor. Ya da böyle kararların üzerinden bir daha geçmek zorunda, bir daha böyle kontrol etmek zorunda kalabiliyor kişi. Bu dönem en dikkat çekici yanı şudur. Arkadaş çevrenizdeki insanlarla gönül kırgınlıklarının getirdiği böyle bir takım hassas durumlar yaşanabilir. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Ebced değer hesaplamalarında Ya Aziz esması çıkmış. 94 defa her gün edince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.